İyi akşamlar dostlar. Garip bir KAP haberi geldi. KAP'ta yayınlanma tarihi on altı Ağustos saat on sekiz on yedide seans bittikten sonra Ünlü Yatırım Holding A Ş arkadaşlar payların geri alınmasına ilişkin bir bildirim gönderdi. Peki ne diyor bildirim? Hemen öyle bakalım. Şimdi pay geri alım programının sonlanması hakkında olarak karşımıza çıktı. Hisse arkadaşlar yaklaşık olarak baktığımız zaman dört milyon hisse alacağım demiş. Ne zaman demiş? on altı Mayıs iki bin yirmi üçte. Yani bundan yaklaşık olarak arkadaşlar üç ay önce. Peki geri alınma konusu ne yapmış arkadaşlar? otuz beş milyon T L ben buna paraya ayıracağım demiş. Peki ne kadar almış arkadaşlar? Gördüğümüz kadarıyla sadece beşinci ayın yirmi dördünde yüz elli bin not almış arkadaşlar. dört milyon notta yüz elli bin, yani üç milyon sekiz yüz elli bin not hiç almamış gibi gözüküyor. Tabi burada aslında almamasının sebebi ne olabilir diye düşünmekte fayda var arkadaşlar. Yani e, acaba beklediğinden daha fazla değerlenmiş mi hisseler? Ben grafiğini incelemedim, onu söyleyeyim. E, değer, değerlendiğinden dolayı mı, yoksa ulan ben bu fiyattan alırsam zarar mı ederim, ben kendi şirketime güvenmiyor mu diyor, yoksa arkadaşlar yeter artık küçük yatırımcıyı destekledim, kendi ayaklarının üzerine dursun mu diyor arkadaşlar. Hayırlısı bakalım, önümüzdeki günlerde göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğen tuşuna da basarsanız memnun olurum. İyi akşamlar.